Evet, tekrar merhaba sevgili on birinci sınıf öğrencileri. Alternatif akımla ilgili konumuzun üçüncü videosuna başlayalım. Ee, diğer videolar kadar belki uzun olmayacak ama buradaki bilgileri tamamlamadan da sorulara geçemiyorduk. Evet, alternatif gerilim kaynakları bugünkü videomuz. Alternatif gerilim kaynaklarında nasıl alternatif akıma ya da alternatif gerilime bir direnç bağladığımızda işte sinüs eğrilerinin nasıl olduğunu göstermiştik hem akım hem grafik, şey gerilim için. Ee, onun dışında Ohm yasasını nasıl kullanacağımızı göstermiştik. Direnç hem doğru akım devresinde hem de alternatif akım devresinde direnç direnç gibi davranıyor. Ama biz bir alternatif akım devresine bir bobin bağlarsak normalde bobin doğru akım devresinde e, normal direnç gibi davranır. Çünkü bu bir teldir. Telin bir direnci vardır ama bu doğru akımda böyledir. Hani ortası boş olsa da bobin haline getirsek de sarım sayısı olsa da yine bobin direnç gibi davranıyor. Ama e, aynı bobini getirip alternatif gerilim uyguladığımızda, alternatif akım devresine bağladığımızda, tıpkı buradaki şekildeki gibi bağladığımızda bu artık normal bir bildiğimiz direnç gibi davranamıyor. Bizim hesaplamaları yapabilmemiz için önce bu bobinin dirence çevrilmesi, direnç cinsinden değerinin bulunması gerekiyor. Bakalım ne oluyormuş? Alternatif akıma karşı bir akım makarasının veya bobinin, bobin veya akım makarası aynı şey demek, gösterdiği zorluğa biz indüktans diyoruz. Zorluğun adı. Yani aslında bobini alternatif akım devresine bağladığınızda ne kadar direnç gösteriyor sorusunun cevabı indüktansı kadar direnç gösteriyor. Yani X L dediğim kavram alternatif gerilime bağladığım, bu devreye bağladığım bobinin direnci. Şekildeki bobine bir alternatif akım uygulandığında bobinden geçen akım sürekli değişir. Bir artar bir azalır. Bu artış ve azalış ile bobinde bir öz indüksiyon akımı oluşur. Neden? Akım sürekli değiştiği zaman manyetik alan sürekli değişir. Buna karşılık bu manyetik alanı, devreden geçen akımı dengede tutmak isteyen bir öz indüksiyon akımı oluşur ve devrenin akımını azaltıcı etki yapar. Bu da R gibi bir dirençten farklı olarak X L ile ifade edilen başka bir direnç demektir. İşte bu dirence, bu bobinin direncine yani X L'ye alternatif akımdan dolayı oluşan bobinin direnci veya indüktansı diyoruz.
Yani kısaca tekrar edelim. İndüktans dediğimiz kavram, yani X L dediğimiz kavram, bir bobin alternatif akım devresine bağlandığında bu akıma karşı ne kadar direnç gösterir? Alternatif akımdaki direnci nedir sorusunun cevabı indüktansı kadardır. İndüktans X L'nin, bir bobinin alternatif akımdan dolayı oluşan bobinin direncidir aslında. İndüktans normal direnç gibi devrede ısı enerjisi üretmez. İndüktans devrede ısı enerjisi üretmediği için enerji kayıplarından söz edilemez ve bu yüzden de bobinde alternatif akımda bir güç yoktur. Hatırlayın, direnç bağladığımızda direncin bir gücü oluyordu. Direnç üzerinde bir ısı açığa çıkıyordu alternatif akım devresinde. Bir önceki videoda bahsetmiştik ondan ama burada böyle bir şey söz konusu değil. Devam ediyorum. Peki X L'yi ben nasıl bulacağım? Yani bobinin direnç karşılığını alternatif akımda nasıl bulacağım? X L'yi bulmak için açısal hızla bobinin öz indüksiyon katsayısını çarpacaksınız. Öz indüksiyon katsayısı size bobinden bobine farklılık gösterir, size verilecektir. Ee, açısal hızın formülünün iki pi f olduğunu ya da iki pi bölü t olduğunu hatırlayın. Artık size hangisi verilirse iki pi f ile, yani omega ile, şurası omega demekti unutmayın. Bobinin öz indüksiyon katsayısını çarptığınız zaman bobinin nesini bulmuş olacaksınız? İndüktansını bulmuş olacaksınız. Burada yine Ohm kanunu geçerli. V eşittir I çarpı R değil miydi? İşte buradaki V da V etkin, yani etkin gerilim eşittir etkin akım çarpı bobinin indüktansı. İndüktans bir direnç demektir. Değil mi? Direnç olduğu için bunun birimi ohm'dur. Zaten I etkin, bobin üzerinden geçen etkin akım birimi amper. V E dediğim şey bobinin uçları arasındaki etkin gerilim, birimi volt. Zaten W'nun açısal hız olduğunu ve biriminin radyan bölü saniye olduğunu biliyoruz. Bobinin öz indüksiyon katsayısını da biz aslında gördük. Nerede gördük? Ee, e, öz indüksiyon elektromotor kuvvetini hesaplarken görmüştük. Sadece bahsetmiştik, öyle ayrıntılı bir şekilde görmemiştik. Bobinin öz indüksiyon katsayısı büyük L harfiyle gösteriyor ve birimi Henry. Henry olarak adlandırılıyor. Bu bir bobini alternatif akım devresine bağladığımız zaman Yapacağımız işlemler. Şimdi devam edelim. Bunlar önemli notlar. Dört tane notumuz varmış. Bir bobin hem doğru akım devresinde hem de alternatif akım devresinde kullanılabilir. Doğru akım devresinde kullanılıyorsa biz ona X L falan hesaplamıyoruz. Direkt e, direncini bize ya verirler ya da işte telin boyu ya da bobinin boyu çarpı öz e, direnci bölü kesitinden hesaplayabiliriz. Hani R eşittir Rho çarpı L bölü A'dan hesaplayabiliriz. Ama alternatif akım devresinde bunun direncini hesaplamak istiyorsak X L'sini hesaplamak zorundayız. Kapı zilleri, kapı otomatikleri, telekomünikasyon alanında frekans ayarlayıcı olarak ne yapılabiliyormuş bu bobinler? Yani indüktans kullanılabiliyormuş. Bobinin tel yapısından kaynaklanan dirence saf direnç ya da ohmik direnç denir. Bunlar belki test kitaplarında çıkar diye kısa kısa bilgi veriyorum. Bobinin doğru akım devresinde telin direncinin dışında bir direnç göstermez, değil mi? Doğru akım devresinde sadece telin direnci vardır. Yani sardığınız bobinin direnci vardır uzunluğundan, kesitinden, yapıldığı maddenin cinsinden dolayı. Ama alternatif akım devresinde bir direnç gösterir ve bu dirence X L deriz. X L neydi? İndüktans. Evet. Başka ben alternatif akım devresine ne bağlayabilirim? Ben alternatif akım devresine getirip bir kondansatörü bağlarsam, normalde doğru akım devresinde kondansatör bir direnç değildi, direnç göstermiyordu. Ama alternatif akım devresinde de bu kondansatörün bir direnci olacak ve biz o dirence kapasitans diyeceğiz. Bir kondansatörü, bir sığacı alıp alternatif akım devresine bağladığımız zaman alternatif akım devresinde buradaki sığaç ya da işte kondansatör bir direnç gösterecek. Alternatif akımda gösterilen bu dirence ben ne diyorum? Kapasitans diyorum. Bir kondansatörün uçları arasında alternatif gerilim uygulandığında kondansatörün gerilimi yük miktarının artmasıyla artar. Kondansatör ne işe yarıyordu? Yük depolamaya yarayan alete biz ne diyorduk? Kondansatör diyorduk. Bu nedenle akım maksimum değerdeyken gerilim sıfır olur. Çünkü akım ve gerilim sürekli değişken ya burada. Burada yük depolamasından dolayı akımla gerilim aynı anda sıfır, aynı anda maksimum, aynı anda tekrar sıfır, aynı anda eksi maksimum olmuyor. Akımla gerilim burada biraz ters hareket ediyor. Biri maksimum olduğu zaman diğeri sıfır.
Akım sıfır olduğu zaman gerilim maksimum. Akım maksimum olduğu zaman da gerilim sıfır oluyor. Kondansatörde yük biriktikçe kondansatörün gerilimi artar. Kondansatör akıma karşı bir direnç etkisi oluşturur. Bu dirence ne diyormuşuz biz? Kondansatörde yük biriktiği için akıma karşı bir direnç oluşturuyor. Bu dirence kapasitans diyoruz. Kapasitans dediğimiz kavramın da bir hesaplaması var. Devam edelim şimdi. Ancak bu direnç ısıya dönüşerek sistemde enerji kaybı oluşturacak bir direnç değil. Aa, burada da ısı kaybı yok. O yüzden burada da kapasitansın gücü sıfır oluyor. O zaman sadece devrede kimin gücünü ve kimin ısıya dönüşüm enerjisini hesaplayabilirim? Ben direnç olduğu zaman devreye bir alternatif akım devresine bir e, bobin de bağlasam, bir e, kondansatör de bağlasam bunlarda ısı kaybı söz konusu olmadığı için güç de yok. P de sıfır. Ama bir direnç bağladığım zaman dirençte hatırlayın Watt formülünden enerjiyi, ısıya dönüşen enerjiyi hesaplıyorduk ya da I kare çarpı R çarpı T'den ısıya dönüşen enerjiyi hesaplıyorduk ve V çarpı I'dan ya da I kare çarpı R'den de gücü hesaplayabiliyorduk. Demek ki sadece direnç üzerinde bir ısı etkisi oluşturuyor alternatif akım. Ee, bu yüzden de sadece direncin gücü olabiliyor. Ama siz bir bobini, siz upuzun bir teli ya da siz bir direnci doğru akım devresine bağladığınız zaman tel zamanla ısınıyor, bobin zamanla ısınıyor, direnç zamanla ısınıyor. Ampul bağladığınız zaman ampul de zamanla ısınıyor doğru akım devresinde. Dolayısıyla hani doğru akımda e, yüksek voltajlarda enerji taşınmasında çok enerji kaybı oluyordu ama alternatif akımda enerji kayıpları daha az oluyordu, hatırlayın. Onları da doğru akım ve alternatif akımın karşılaştırması sırasında e, söylemiştik. Bakalım şimdi kapasitans nasıl hesaplanıyor? Kapasitans dediğim şey kondansatörün e, alternatif akım devresinde gösterdiği direncin adı. E, kapasitansı X C ile gösteriyoruz. Bu sefer açısal hızla kondansatörün sığasını çarpıyoruz. Bu C'nin sığ olduğunu hatırlayın kondansatörleri işlerken. Fakat bunun tersini almamız lazım. Yani bir bölü omega çarpı C. Burada C dediğim şey kondansatörün sığası, birimi farad. W dediğim şey açısal hız, birimi radyan bölü saniye. Şunu gördüğüm yere ne yazabiliyordum? Az önce de yazmıştım.
Ne yazabiliyordum? iki pi f. iki pi f omega demek zaten. iki pi f c yazdığım zaman da yine neyi bulmuş oluyorum? Frekansı bulmuş oluyorum. Ee, yine V I R formülü burada da geçerli. V etkin eşittir I etkin çarpı X C. Bu direnç olduğu için burası V I R demek aslında. Bunun birimi, kapasitansın birimi yine direnç olduğu için ohm. I akım olduğu için birimi amper. V gerilim olduğu için birimi yine volt oluyor. Evet, burada da iki tane notumuz var. Doğru akım devresinde sığaç doluncaya kadar kapalı, yani akım geçiren bir anahtar gibi. Dolduktan sonra da açık, yani akım geçirmeyen bir anahtar gibi davranıyor. Bu önemli. Bir daha söyleyelim. Doğru akım devresinde, D C'de, doğru akım devresinde bir kondansatörü yük depoluyor ya, doluncaya kadar şarj ettiğiniz zaman bu akım geçiriyor. Dolduktan sonra artık daha fazla yük biriktiremediği zaman dolduktan sonra akım geçirmeyen bir anahtar gibi davranıyor. Bakalım alternatif akım devresinde ne oluyormuş? Alternatif akım devresinde ise çift yönlü akım olduğundan sığacın kutupları sürekli değişir. Artı olan taraf bir artı iken diğer taraf eksi iken bu sefer tersi olur. Bu taraf artı, bu taraf eksi. Yine tersi olur, artı eksi. Sürekli artı eksi kutuplar yer değiştirir. Bu yüzden sığaç bir dolup bir boşalır ve alternatif akım devresinde sığaç kapalı bir anahtar gibi davranır. Kapalı anahtar demek akım geçiren demek. Demek ki alternatif akım devresinde sığaç sürekli akım geçirirken doğru akım devresinde doluncaya kadar akım geçiriyor. Dolduktan sonra akım geçirmiyor. Belki bu aradaki fark testlerde karşınıza çıkabilir. Evet, şimdi size burada bir de e, empedans kavramından bahsetmek istiyorum. Empedans nasıl hesaplandığını göstermeyeceğim. Sizin konunuz değil. Fakat e, empedans kavramının ne olduğunu bilmek durumundasınız. E, diyelim ki bir alternatif gerilim devresi var. Buraya bir tane bobin bağladım. Bir tane kondansatör bağladım. Şuraya bir alternatif gerilim uyguluyorum.
X L, X C ve R. Üçü birbirine seri bağlı. Paralel bağlı olduğu durumlar yok zaten. Üçü birbirine seri bağlandığında siz şimdi bunun bir direnci var, bunun bir direnci var ya, zaten bu kendisi direnç. Hatırlayın, doğru akım devresinde birden fazla direnç olduğu zaman biz bu e, dirençleri tek bir, bu üçünün yaptığı işi tek bir dirençte bulmaya çalışıyorsak R eşi bulmaya çalışıyorduk ve ona biz ne diyorduk? Eşdeğer direnç diyorduk. Ama hangi devredeydi o? Doğru akım devresinde. Alternatif akım devresindeki eşdeğer direncin adı da empedans demektir. Bir daha söylüyorum. Şöyle yazabiliriz. Ee, alternatif akım devresinde bir direnç, bobin ve neyi bağladık biz? Kondansatörü. Kondansatör seri bağlandığında bu üç direncin, neden üç tane direnç var? Çünkü R'nin kendisi direnç, X L'nin kendisi direnç, bir de X C'nin de direnç cinsinden değerini buluyorduk. Bu üç direncin yaptığı etkiyi tek başına yapabilen kavrama empedans denir. Empedansı Z ile gösteriyoruz. Z ile gösterilir. E bu da bir direnç olduğuna göre birimi ohm'dur. Yalnız hesaplaması böyle doğru akımdaki gibi hani R bir, R iki, R üç, o zaman R bir, R iki, R üçü toplayalım, hadi bakalım R eşi bulalım şeklinde değil. Örneğin bu devrenin eşdeğerini çizmeye kalkarsak empedansın bir gösterimi yok. Yani buraya bir şey bağlayacaksınız ama Z kadar bir şey bağlayacaksınız. Bilmiyorsunuz ne olduğunu. Bu bir devre. Bu üçünün yaptığı etkiyi tek başına yapabilen e, kavrama empedans diyoruz. Empedansı e, üçünü toplayarak bulamazsınız. Onun özel bir hesaplama yöntemi var ve vektörler şeklinde hesaplama yöntemi var. Onu sizin bilmenize gerek yok. Böyle bir devrede bilmeniz gereken şey, örneğin Direncin üzerine düşen voltu bulmak istiyorsanız siz akımla direnci çarparsınız. Örneğin e, bobinin üzerine düşen voltu bulmak istiyorsanız siz X L ile yine I'yi çarparsınız. V eşittir I çarpı R, V eşittir I çarpı R. Siz kondansatörün üzerine düşen voltu yani gerilimi bulmak istiyorsanız yine akımla X C'yi ne yaparsınız? Çarparsınız. Bunu bilmeniz şu anda yeterli. Eğer devrenin toplam voltunu bilmek istiyorsanız o zaman devrenin toplam voltu devrenin akımı çarpı empedans Z ile çarptığınızda yine e, devreni, devreye uygulanan toplam voltu bulabilirsiniz. Tabi etkin voltu bulmak istiyorsanız burası etkinse bu da etkin olacak ya da buralar etkinse. Ya da maksimumu bulmak istiyorsanız burası V max ise burası da I max olmak zorunda. Onları unutmayın. Bir de rezonans dediğimiz bir kavram var. Rezonansı hatırlayın bakalım. Daha önce nerede duymuştunuz? Rezonans. Rezonansı daha önce biz e, kaçıncı sınıfta? onuncu sınıfta ses dalgalarından sonra mı görmüştük? Dalgalar ünitesinde görmüştük yanlış hatırlamıyorsam rezonansı. Rezonans dediğimiz kavram alternatif akım devresinde siz bir direnç, bir bobin ve bir kondansatörü birbirine seri bağladığınız zaman e bunun direnci var, bunun direnci, bunun direnci. Rezonans hali olması demek şu demek: kondansatör ve bobini seri bağladığımızda bunun X L'si ile X C'sinin birbirine eşit olduğu ana rezonans diyoruz. Söyleyelim, bir alternatif akım devresinde direnç, hadi yazalım uzun uzun, direnç, bobin ve kondansatör seri bağlandığında bobinin indüktans değeri ile kondansatörün Kapasitans değerinin eşit olduğu duruma rezonans denir. Tam bu andaki frekansa da rezonans frekansı adı verilir. Evet, hemen rezonans frekansına bir bakalım. Rezonans, şöyle renkli kalemle işaretleyelim. Neymiş? Ee, üç tanesini devrede seri bağladınız. Kondansatörün kapasitansıyla bobinin indüktansı birbirine eşit olduğu duruma ne diyormuşuz? Rezonans. Tam bu andaki frekansa da rezonans frekansı diyoruz. Kiminle kimin eşit olmasını istiyor benden? X L ile X C'nin. Ha, ikisine de C yazdık. Bir tanesi L. Peki X C'yi nereden buluyorduk hatırlayın. bir bölü omega çarpı C. Bu omega çarpı L'den bulunuyordu. Frekansı bulmak istiyorum. Frekans burada nerede var? Bunların içinde var. Dikkat edin. Omega'nın içinde var. O zaman şöyle yazabilir miyim? bir bölü iki pi F C eşittir iki pi F L'ye. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda buradan frekansı çekmek istiyoruz. Şöyle olur. dört pi kare F kare çarpı C çarpı L eşittir bir. Buradan F'yi çekmek istiyorsam her iki tarafı dört pi kare çarpı C çarpı L'ye dört pi kare C L'ye bölmüş oldum. Bakın şuradaki nicelikler gitti. F kareyi bulmuş oldum. Ve her iki tarafın karekökünü aldığım zaman ben F'in kendisi bir bölü dört pi kare C L formülünden hesaplanır. Bunu ezbere bilmenize gerek yok. Bunu zaten burada X L ile X C'nin eşit olduğu andaki frekansı bulmak istiyorsanız bunu direkt sorularda eşitleyebilirsiniz ve buradan bulabilirsiniz. İstiyorsanız bu dört pi kareyi dışarıya da çıkarabilirsiniz. bir bölü iki pi, bir bölü C ile L maalesef kökün içinde, şurası karekök, kökün içinde kalmak zorunda. Evet. Şimdilik sorulara geçmeden önce benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, sorularda tekrar görüşmek üzere.